Sizce ben Sefo konserine gidip sahaya atlamış mıyımdır?
Yaramadı bak beni bitiren şeyin adı aşk, yola getiren bize niye?
Usta ananı sikeyim usta.
Tú le con la papaya.
Gene Çorum'a gidiyoruz AQ videosunun başlangıcı bu. Şimdi bu sefer okumaya gidiyoruz.
Üniversite okuyacak karımıza.
Ne düşünüyorsun? Geçen gün de itlik kopukluğa gittiydik.
Sevinçli gülüyoruz
Çorum aşkımız bitmedi. Sence okul kariyerim ne olacak? Onları söyle.
Ben kariyer
2 sene sonra Acun Medya'nın sahibi olarak mı gelirim yoksa tripod olarak mı gelirim? Bu şakayı da sahibi.
Tripod ne ya? Acun'un adamlarında ne oldu? Çalış.
Gene hedefleri düşük gösteriyorum. Gene çalışan ol diyorum.
Nasıl olacak öyle olmayınca?
Belki sahip olacağım. Artık ben evden gidiyorum. Evin erkeği de sensin.
Usta ne oldu bana usta?
Güzel şakaydı. Bugün ilçeye gidiyoruz. Yarın 7.30'da otobüsümüz var. Video orada başlar. Hadi görüşürüz.
Başlasın da.
Bütün öğrencilere nasihat ver. Sen herkesin annesisin.
Güzel oku, güzel git gel. Hayırlısından arkadaşların iyisiyle gel. Sigara içme. Adam gibi oku, iyi.
Adam gibi adam ol.
Hayırlısıyla oku, hayırlısıyla geri dön sağlıklı sıhhatli.
Bu mu? Bir saattir şuradan şuraya 100 tane cümle kurdun. Bunu açınca biz burada aile değil miyiz hepimiz?
Aileyi sana ben nasihat veriyorum.
Onlar da senin birer çocukları.
Bunlardan alır desin ben ne diyeyim?
<laughs> Çok mantıklı bir şey.
Herkesin çocuğunu.
Nerede yedin paraları söyle.
Bak ben bunları...
Evet, neredeyiz? Dağdayız, dağda. Çok erotik bir görüntü. Saat 2. Niye mal gibiyiz? Uykuya daldık. Bu arkadaşlar son gün işe çalışmaya <laughs> gitmişler. Uyuduk, uyandık. Bir sürü şey oldu. Köye gittik geldik. Sadece size kaldığım yeri göstereyim. Adamın elinde 20 santim yağ var. Sanayi şakası. İşte burada <laughs> kalacağız bu akşam. Tamam işte üstüm toz olmasın diye koyduydum. Özür dilerim.
Ya senin ben
Oğlum ben mi haksızım şimdi?
Sen haklısın, şuna bir bak ya.
Beni getirdiğiniz yere bak. Şurada bak şurada uyuyacaksın dediniz bana.
Ben bunu daha dün yıkattım. Bak pervanemiz bile var.
Taşınabilir klima diyeceksin ya. Bu şaka kalitesiz mi düşündün? Hadi siktir gidelim, yatalım. Evet ya gibi bir geceydi. Performansı çok düşük. Şakaya niye gülmedik? Diken üstünde uyuduğumuz full. Gerçi benim diken üstünde uyuduğum full bir geceydi saat 6. Yatağa puanın kaçtı? Terbiyesiz. Annen arayayım da görsün. Perfect marka.
Paralar dalga, İstanbul kaos, like favela. Daha fazla gazla değil bu Mazda.
Çorum'a ilk defa gitmiştik biliyorsunuz. Sonra bir de kaçmıştık. Onun kartlarını bıraktım buralara. Bir onları izleyin. Şimdi niye gidiyoruz? Yıl olmuş 2021. Okullar açılacak büyük ihtimalle. Müsaadeniz varsa esneyebilir miyim? Üçümüz de okuyoruz. Cümle kuramadım. Siktire devam. Atalay paran komedinin üstünde.
Aşırı sorun tamam.
<laughs> Güzel bir geceydi.
Yavaş git oğlum. Selamun aleyküm Konya province. Herkes bu okula gidiyor. Bok varmış gibi herkes topladılar. Herkes valiz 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 okuldayız. Agalarla poğaça. Bir önceki Çorum gidiş hakkında ve şimdiki hakkında yorumlarını bildir.
Hala aynı bir şey değişmedi, hala sürünüyoruz.
Geçen günden farkı ne olacak?
Sadece gündüz gideceğiz.
<laughs> Ne işi?
Sana çok güzel bir iş bulduk. Onu daha ben de tam anlamadım ama sana ayarlayacağız.
Evet sormuşlar neden yavrum? Mesela Ronaldo mu Messi mi?
Oğlum Ronaldo tokatlar mı?
Sen ateist değil miydin?
Evet.
Messi'ye sormuş. Messi demiş ki ben artık gol atmayı istemiyorum. Golü yaratmak istiyorum demiş. Ronaldo da demiş ki yaratmak Allah'a mahsustur orospu. Sen ateistsen niye Ronaldo'yu seçtin?
Data değilim oğlum ben.
Al söyle. Orospular bakın sana.
Kapat amına koyayım videonu ya.
Arkadaşlar şimdi şurada kız beni bu. Şimdi Konya otogarındayız. 1,5 saat falan bekleyeceğiz. Bana öyle bakma. Konya otogarındayız. 1 saat falan bekleyeceğiz. Ondan sonra Ankara. Ankara götü kara. <laughs> Yani şurada 10 tane peron değiştirdim. 3 tane kıza aşık oldum. Ben bu huyumu ne yapacağım hiç bilmiyorum. Otobüs saatimiz geldi. Buradan biz Konya'da Ankara'ya çıkacağız. Bakalım Ankara'ya gidene kadar kaç kişiye aşık olacağım. Buradan sonra yol görüntüleri gelir. Şurada kız benim şu olandan çakmak istedi. Benimle beraber inseydiniz kıza çakacak. Eğer kontunun umruysam eğer 5 üzerinden 4 veriyor. Çenesinin yayını siktim, şoför bir ağzına sakız aldı. Şak şak şak. 1,5 saattir vallahi yumruk vurmamak için kendimi zor tuttum. Ayağıma bir şey yapıştı. Arkadaşlar Ankara'nın görüntüsünü ne yapacaksınız? Siktir edin. Ben size eskiden geldiğimizde Ankara görüntüleri koymuşumdur büyük ihtimalle. Onu izlersiniz. Yenisini çekmedim. Üşendim. Boş verin. Biletleri çıkarmaya gittiler. Eşyalarımız gördüğünüz gibi köylü olduğumuz ne kadar belli. Her şeyimiz toplu. Herkes bana bakıyor. Çok tedirginim şu anda. Hani Ankara'da deniz yoktu. Gavak niye kandırdın beni?
Deniz değil lan o göl.
Çiğ köfte bu kadar. Yani anlatacak bir şey yok. Görüyorsunuz. Bu şakaya sen güldün mü?
Yok.
Al görüyorsunuz. Amcaya güldün mü hiç? Hiç. Sen güldün mü?
Hayır.
Hiç gülmedin he. Ben de gülmedim. Biz seviyeli. Adam Ankara güçlüyüm diyor. Kolunda paça bile yok. Bu adam nasıl Ankara güçlü amına koyayım. Peki şu? Durmak yok, saplamaya devam kardeş.
Bir dakika daha beklesen sen.
Aşkın yalan olmuş seni bir gerçeğine o da bilimini istedim benden zalim hani seni deliler gibi sevmiştim. Oh, aşkın yalan olmuş seni bir gerçeğine o da bilimini istedim benden zalim gibi sevmiştim. Hani sana kalbimi vermiştim. Hani seni deliler gibi sevmiştim.
Atalarımız zamanında çok güzel söylemiş. Amını yolunu sikeyim. Çok uzaklaşmış sesim bilmez. Çorum'a geldik.
Göt açılımı mı?
Ne?
Kaç kere yaptın?
Bunların içinden neler çıkacak dersen bak.
Valla ben bile bilmiyorum yani. Ne koyduğum hakkında hiçbir fikrim yok.
Şunun içinde bir arkadaşımız daha var. Otobüs parası vermemek için.
Evet, çaktırmayın.
Evet, evimize zar zor geldik. 13 oğlum erotik bir görüntü yok. 13 saattir yoldayız. Günümüz ekonomisinde evi tuttuktan sonra kalan paramızla bunları alabildik. Şöyle göstereyim. Türkiye'de öğrenciler niye yaşlanıyor? İşte şurada <laughs> yaşayacağız. Sefa'nın annesinden bir vişne hoşafı daha. Bir vişne hoşafı daha amına koyayım. <laughs> Bir vişne hoşafı. 3 tane Knorr'dan Ramazan'ın annesinden ezogelin. Yarım kilo çay.
Reçel var mı reçel?
Bunlar bu çok önemli. Sen maaşını dolarla mı alıyorsun? Ihlamur.
Ana vallahi güle güle.
Bakalım benim valizden neler çıkacak. Bir Jordan. O diplomam. Şunu almak için 12 sene okudum ya, kafamı s**. Evet. Bakın şimdi bu videoyu izleyen anneler ne diyecek? Bu yemek yapan çocuğun ben kafasını s**. Tavaya demir şey mi sürtülür? Şu iki tane yatağı çalmışlar. Koltuk çalıntı. Buradan polis amirlerine selam. Ondan sonra 11-12 he. Nasıl şaka? Buna da gülmüyorsan ama. Çorum'u yenebilecek miyiz Sefa?
Başa baş
Anasını bile sik.
Gözünün içine bakarken kendimi kaybettim.
Evet, video bitti sandınız değil mi? Evin boşluğundan müzdarip ettiğimiz için 2200 liraya bir tane Kemal Sunal'a benzeyen bir arkadaş abiden güzel bir çok bayağı bir eşya aldık. Teri görüyorsunuz. Aşağı nakliyeyi kilitledik. Aşağıda şu anda getirdik bayağı. Evdeki bunları her şeyi toplayacağız. Buraya yığacağız. Döşeyeceğiz en son. Onları size gösteririm. Şu an işim gücüm var lan.
Lan şimdi küfür edeceğim ya.
Siz hangi mahallenin çocuğusunuz lan? Satıyor musunuz? Kaç lira? Bana bir gecelik yatak lazım. Şu karıyı susturun. Ben de gidem de şunlara yardım edem. Onun ters oldu.
O gözünün içine bakarken kendimi kaybettim.
Evlere şenlik, kızınız var bizim de onda. Gözümüz var belki biraz da.
Osman al şunu abi.
Kapıyı çizme lan.
Dükkan kapısı, al şunu.
Amımız dilimiz sikilmiş, video uğraşıyorsunuz adamlar hala ya. Ondan sonra Sefa sinirli.
Yok arkadaş, yok ya. Bana giren hepinize yok. Tren yapacağız. Bana giren hepinize girdi. Beyler her şeyi çoğunluğunu çıkardık. Ben arkadaşlara pilav yapıyorum. Niye? Çünkü benim ayağım sakat. Evet arkadaşlar. İflam kim bilmiyorum ama sikildi. Eşyaları getirdik, yemeği yedik. Adam uyudu, öldü kaldı. Çok yorulduk. Ne yapayım demeyin. Bana giren hepinize girdi. Katıl butonuna katılacaksınız. Yok öyle bir şey. Ronaldo'ya soruyorlar hangi üniversitede okudun? Sü diyor. Selçuklu <laughs> Üniversitesi. Arkadaşlar vallahi uyuyacağım ya. Kapatın, ben size sabah anlatırım ne olduğunu. <laughs> Şişik olmuşum bu arada. Bunu niye paylaşıyorum? Aramızdaki <laughs> samimi. Yemek yedikten sonra gene fix. Farklı bir şey yiyeni sikiyor.
Arkadaşlar anayasaya göre ben hepsinin paşasıyım. Evet, bütün eşyaları taşıdık, sabah oldu, uyandık. Deminki videoyu koymam büyük ihtimal.
Şimdi işte bilmem neydi.
Çok ruhsuz oldu.
Ev eşya. Şu anda kafam koltuk var.
Sefa bir sus ya.
Çamaşır makinesi var.
Durumun ne kadar ciddi olduğunu anlamanız için ayaklarımı gösteriyorum.
Bir şeyler var işte.
Beni bilenler bilir, çorapsız ben gezmem. Dün akşam o kadar yorulmuşuz ki çorap.
Toplam 2400 abi. 3
Sesler üst üste biniyor. Çorap almaya üşendiğim için uyuduk.
neydi? Koltuk var.
Bu arada satılık şeyler de var. Let go koyacağız. İhtiyacı olup da almayanın ta. Şimdi ta dedim ya Sefa.
Bizi dövmeye geliyorlar.
Orayı ta diye keseceğim. O öyle daha komik olur. Sefa bana küçük sürprizler yap. Mesela <laughs> çükümü göster.
Bugün yine bana bana ayrılmak düşer. Deli gibi döne döne savrulmak.
Sen oraya geç abi. İkiniz geçin, ben size vereyim.
Yolla.
Bugün yine bana bana of çekmek düşer.
Bir şey açmamız lazım.
Karı mısın lan sen?
Her girdiğinde
Ben size niye 75 lira veriyorum abi? Arkadaşlar evin son durumu <laughs> gene sığdıramadık. Bizim neyimize bu kadar eşya aldık. Pembe koltuklar falan kaldı büyük ihtimalle. Atacağız. Adam diyor ki ben size niye 75 lira vereyim?
Ben sana niye 75 veriyorum abi?
<laughs> Video izleyip de ihtiyacı olan falan varsa, vermemiş olursa ulaşır. Çorum merkez. Karı mısın lan sen? O saç ne?
Bu şey değil mi lan? Evet. Ana, atlı bu. Bekle dur. Gel bana doğru. Gel bana doğru. Gel bana. Ramazan geç yanına Ramazan. Dur oğlum. Dur oğlum. Dur lan adam ezdi. Dur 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 Sefa yavaş bak adam amına. Yolla yavaş yavaş yolla ama kaptırma. Yolla. Koyu verme sakın. Dur oğlum altında. Sen kaç altından ya. Bana güvenme amına koyayım. Düşürür. Seri çabuk seri gel. Seri. Yere koy yere koy dikiverelim hemen.
Dizel oğlum o.
Karı mısın lan sen? Bu saç ne? Bu arada ilk çektiğim görüntüler kaybolursa SanDisk'in de Toshiba'nın da evi ben taşıdım zaten.
Bak elimi keserim.
Sikerim kapısını.
Ayıp değil mi amına koydum ben?
Oğlum bilgisayarda yaparız, sikerim kamerasını aç. Ananı sikeyim dur. <laughs> Düşüyor sanki. Emret efendim. Hav hav. Tamam. <laughs> Şunu gördün mü? Emrinizdeyim efendim. Hav hav. Dur lan. Allah sikeyim senin ya. Yüzümle para kazanıyorum.
Yetimim ben, vurma bana.
<laughs> Yetim piç. Ananı sikeyim. Dur dur dur.
Fight. Çek çek çek, bunlar lazım.
Çek çek. Ben burayı istiyorum. Hepimiz gerçi orayı istiyoruz. Şurayı.
Yani ben aslında burayı istiyorum da.
Ortayı. Ortada güzel de. Ortayı orta olduğu için istemiyorlar. Bir de şöyle yetim şeyi var. Burayı alan bu bunu da alacak. Ödülü bu.
Yani bu yat.
<laughs> Buranın kurasını çekeceğiz şimdi. Sefa buraya atacak olan kişi. Adadan elenen inşallah bu olur.
<laughs>
İnşallah ben iyi yatağı alırım. Bu da ne yaparsa yapsın. Katla sen de katla, ben yazdım. Sefa adam olsaydı.
Sefa benim kokonatımı niye yiyorsun?
He? Şeyini alan bir sıvı birisi.
Yavşak.
Geçen barakanın yanına idrar yapıyor.
Gördüm onu.
Ulan zaten gece görüşlü kamera var.
Geçen gördüm yengeci falan tenhaya falan götürüyordu bak.
Yengeci.
Bir şeyler yapıyordu orada.
Yengeci tenhaya götürüyor.
Lan yengeçleri ne istedi?
Bu buranın abi.
Tamam.
Bu da buranın abi. Sefa Dilcioğlu abi.
Hile var.
Hile yap.
Yok.
Atalay Değirmenci abi.
E amına koyarım ya. Amına koyarım nasıl yok ya?
Tamam amına koyayım, ne istiyorsun?
GTA Vice City.
Bir de şurada bak. Şurada bak bana.
Abi o iş olmaz. Kura çektik. Hakkına düşeni şey yap.
Şurada bak. Bir dakika. Atalay'ın oyuyla benim oyum bir bir. Deva olmaz da. Haksızlık amına koyayım ya.
Neresi haksızlık ama kağıtları görmedim.
Hayır sana çıksa gene orası haksızlık olacaktı.
Tamam. Abi kağıt şey yapsam yine o yanına ben geçecektim.
2000 lira para verdik, ben gene eskisine yatıyorum. Amına koyarım nasıl yok.
Çitli yatak. Şunu bir kapat.
İstemediğin hiçbir şey olmayacak prenses.
Tamam.
Tamam tekli verin yatacağım. Nalet gitsin ver. Aman param zıkkımı götüne yayı girsin. <laughs> Bir şeyler yapmışlar bak gözükmüyor da arkasında kan var. Önünde bildiğiniz malum şeyler var.
Çaktırmayın. Şey süt dökülmüş.
<laughs> Süt döküyor. Şimdi bu yatak Sefa'nın. Bu yatak da ona çıktı, şey de ona çıktı. En sonunda bu yatağı hepimiz ben buradakine bayağı haksızlık olacak diye yatağı istediğim için yatağı da kura çektik. Gene bu amına koyduğum güzel yatağı Sefa'ya çıktı. Bu sefer Atalay'la ikimiz değiştirdik. Atalay da kıyamıyor. <laughs> Yani buna da yatılmaz. Ama son durum ben, Atalay, Sefa. Tek sıkıntım o olsun.
Sövemiyor.
Tek sıkıntım olsun. Benim bazamın başlığı yok.
Abi ya abi.
<laughs> Ah be usta be. Ah be abi. Hiç dert etme. Atalay hiç dert etme. Am üstünde reçel bugünlerde geç.
Bugün
Bu arada 3. kattan böcek atan herkesin uçma mı biliyorlar? Tamam da git artık, kırmak istemiyorum yani seni.
git artık.
Hadi. Evet, bura benim yatak, bura Atalay'ın, bura Sefa'nın. Koltuk yaptık. Bunların kıyafetler bunların altında. Benimki de işte şurada parfüm falan, ceketler, tişört, çorap tarzı şeyler. Bura kazak, sivit, burada şey, eşofman falan. Buraya yatak odası, full gösterdik. Bunları boş ver. Çamaşır makinesi, işte erzaklar burada. Aranızda öğrenci falan varsa Çorum'dan izleyen koltuk. Bir kız orospu. Sesin duyulmuyor. Aranızda öğrenci falan varsa bunlar ücret pek önemli değil. İşte köşe takımı şöyle. Ben aslında köşe takımını buraya takma taraftarıydım ama bunlar böyle istedi. Yapacak bir şey yok. Bu taraf farklı bir yer, öbür taraf farklı bir yer oldu. Bilgisayarı buraya kurduk. Gangsta oldunuz, rapçi oldunuz, erkek olun da biraz da.
What the fuck are you talking about, man?
Şıkı şıkı. Ha.
Oh, what the fuck? Hey my nigga, what's up man?
Oh shit man.
Oh shit, what are you talking about, man?
Hey man.
Arkadaşlar şuraya şöyle bir şey düşünüyoruz. Eğer siz de onay verirseniz. Buraya bir tane halı yapıp üstünde de am üstünde reçel bugünlerde geçer yazıp arka plan yapma gibi bir nostalji kösemiz.
İçine bakarken kendimi kaybettim.
<laughs> Karı mısın lan sen? O saç ne? En sonunda söyleyeceğim şey,
Ay dokunmayın çok fenayım. Baykuş demiş binaya.
müzik kanalına da şuradan abone olun. Oraya çok güzel şeyler yapacağız. Şuradan. Şurada mıydı ki? Katıl üyeliği, sen ben üyeliği alın. Eğer taş taşlı ya da beton yetmez üyeliği alırsanız yani benimle bir gece. Başka YouTuber'lar ne yapıyor? 50 lira verene mesela 2 video atıyor özel. 5 lira verene bir video atıyor. Ben ne yapayım? Hiçbirine bir video atmıyorum. <laughs> Arkadaşlar bana giren hepinize girdi.
Nitelikli dolandırıcı. Niteliksiz dolandırıcı.
Katılırsanız çok güzel olur. Yeni evinden de güzel videolar gelir inşallah.
Bir sigara bu kadar.
Çorum sizi seviyorum.
Amına. <laughs>
Aklım hep fırsat. Çorum sizi seviyorum.
Clothes smelling like trees, digging my earth from my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then OD. Life is just that dark. But life is just that bright. And when the sunset shines, I seen the crafty rights. I'm back tonight with a stack to light. In honor of the past, I write. I'm wide.